Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle Pro Club serimizin 3. videosuyla beraberiz. Bugün kontentimiz 2008'de Fenerbahçe'nin Chelsea ile çeyrek finalde oynadığı maç. Yani buna göre kurduk oyuncularımızı Alex, David, Uğur Boral ve neydi lan Berkcan'ınkisi? Onu maçta bakalım. Hadi geçelim videoya.
Yobo orada ne arıyor? Bu kim abi? Sobun orada, Sobun orada ne iş var?
Evet, Kayıt.
Bu kim abi? Chris Mi?
Baroni.
Baroni nasıl durmuş? Allah aşkına bu
Sen çubuklu formaların ardında.
Yalnız bu böyle Fenerbahçe bestleri söyleyecekse ben çıkarım abi.
Ya yok, ben bunu oynamam ya.
Gördün mü?
Of.
Gol. Bıraktım.
Hop. Altay at bakayım oğlum. Altay.
Uğur Boral.
Aa, Uçe.
Beyler çaktırma.
David De Souza.
Gol.
Uğur.
Abi.
Uğur'un da kafa golleri meşhurdur bu arada. Yine aynı şekilde CSKA Moskova'ya attığı kafa golü
Tamam.
Sultan Mehmet.
Aşağı mı?
İstanbul 10.071'de.
Ara pası Deniz. Odan Kejman'a. Kejman! Kejman! O da Beşiktaş'ı sever. Ligde yaptığını yapıyor.
Uğur Boral.
Aha.
Keşman.
Oo.
Beyler.
Lan. David.
David. Amına koydu adamın David.
Kanka harbiden çok kötü ya.
Aha,
Ben mi kullanıyorum?
Tam penaltı noktası üstünde. Orta geldi. Kejman! Kejman!
Abi o hanımefendiye çok uğraşmayalım.
güzel ya.
Hanımefendi nerede oynuyor bu arada?
Bilmiyorum, şu orta sahada bir 12 numara var. Sarışın, ben onu bitiyorum yani.
Hocam dayanamıyorum, zina yapacağım. Nereye baksam çıplak kızlar görüyorum ve çok etkileniyorum.
Ben ona koyacağım diyecek sandım bir an.
Yok yok yok.
Aman hocam.
Tövbe.
Aa, önümü kesti bu.
MHP'li galiba bunlar.
Alayınızı.
Uğur. Uğur.
Orta.
Gol.
Oy.
Oha.
Özür dile.
Yukarı koş.
Gol.
Gol. Bıraktım. Bıraktım.
Bak bir de bırakıyor, o efekt var ya.
Evet.
O efekt var ya, bırakma sesi.
O yüzden atamıyoruz amına koyayım.
Ujfalusi. Alex. Alex vuruyor.
Kejman. Uğur koş yere.
Adnan.
Oy.
Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Muhteşem, muhteşem, süper bir gol.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum bir gün.
Bak benim hatun arkada, görüyor musun?
Dayanamam.
Beyler bu duruş Ronaldo böyle free kick mi atar ya.
Ronaldo duruşu. Bak oğlum bak.
Sinirlendim ha.
Beni cinlendirdiniz amına koyayım. Ama ben de sizi cinlendireceğim.
Tam penaltı noktası üstünde. Orta geldi.
Hile hile kesin hile.
Hepsi bonus kafa ya. Arkadaşlar bu hile bu arada.
Kanka zaten böyle bir takım olduğuna da inanmıyorum. Guntamatik.
Oo. Beyler.
Oğlum topu alamadık. Evet.
Ananı avradını.
Beyler büyük hile galiba.
Ronaldinho, Ronaldinho.
Ronaldinho.
Beyler.
Kim o? Kim o?
Beyler Alex oyunu açtı.
Uğur.
Aa, oo!
Uğur.
Sokacağım.
Rahat olun. Rahat olun.
Tavanda örümcek var.
Bak moralim de bozuldu.
Aha.
Abi bu ne ya?
Beyler götten bize kayıyorlar.
Ah.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu bana küfür et.
Orospu çocuğu bana küfrediyor. Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu.
Arkada bir tane demliklerde ağlayan var ya.
Aynen arkada biri ağlıyor.
Diye ağlıyor.
Orospu çocuğu.
Efe'nin yaptığı gibi yapıyor. Efe aynısını yaptı.
Yedik ya.
Ha, gol, ha, gol, ha, gol.
<laughs> Ne?
<laughs>
Mevlana ne demiş? Ya olduğun gibi ol ya da olmadığın gibi olma demiş.
Hocam 2 dakika oldu.
Tabii.
Aynen Confucius dayı da demiş ki herkes dalgasına baksın.
<laughs> Aynen öyle.
Oh.
Bak yine atmadı kanka bu. Aa.
Al Efe. Al.
Evet.
Attım da ne oldu?
Bu ne? Bu ne?
Evet.
Denedik işte, ne var?
<laughs>
Karnımız aç, aç geldik.
Aa.
Ya al Berk, ne oldu? Ne oldu?
Kanka neden biliyor musun?
Uğur.
Moralimi bozuyorsun çünkü.
O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani.
Uğur içeri gör.
Gol.
Takıldım.
Gol!
Alex.
Oy.
Alex!
<laughs>
Evet ya, Efe nasıl yapışıyor amına?
Uğur.
Aha.
Uğur aldı. Attı.
Vur vur kanka, bıraktım.
Gol
İşte bu ya. Fitili soktun, ateşledin.
<laughs>
Dil be.
Bir de oraya da bandı da takmış Uğur gibi.
Kurban takıyor muydu?
Evet.
Saça gittiydi lan.
<laughs> Yanlışlıkla almış adam amına koyayım.
Bazen çıkarıyor.
Yanlışlıkla oldu.
Maçta çok hararetli geçti mi maç?
Aşağı.
Çıkarıyor bandı. Amına koyduğum ya. Bu kanka bu kadar hızlı ayak koymasın da bizim botlar niye koymuyor?
Bütün samimiyetimle koyuyorum. En tepeden kaldırarak böyle demini böyle en tepeden tutarak koyuyorum.
Yani orada top
Küfür etti koşarken.
Beyler sakin, biz de. Bilerek yaptım.
saç olup bizde o.
Ya Osayi Samuel'in amına koyayım. Hadi.
Hadi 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 son atak bu.
Abi
Aa hocam.
Ay o.
burada oyun mu biter ya?
Hocam.
Lan.
Harbi orospu çocuğu ya.
Neyse moment.
Orospu çocuğu.
Bu.
Bana küfür et.
Sıradaki maça attım. Sıradaki maça attım.
<clears throat> Düşünsene ben beyaz atletimle mangal yakıyorum. Sen bana tabağı uzatmış pişenleri koy diyorsun. Çok güzel olmaz mıydı bir tane?
Evet.
Köşk.
Oo!
Oy.
Beyler.
Aman. Oğlum bunların forveti bot lan.
Bizde bizde bizde. Aa.
Ne oluyor lan?
Adamlar maçtan çekildi beyler forvet.
Beyler beleş win.
Ben sol yapsam mı ayağımı ya?
Hayır. Orijinali neyse o.
David sol değil abi.
David çift ayak da yani. Neyse.
Ya kim
David çift ayak.
Yo.
söylüyor bunu?
David çift ayak.
<laughs>
Abi ben neden kazandığımı söyleyeyim. Ben o sözü söyledim diye oldu.
Ne dedi?
Arkadaşlar bakın şu an karşıma Instagram'da gezerken
Oğlum keşke anancılık yapabilseydim şu anda Berkcan.
bakın çok önemli bir soru.
Evet.
63 yaşındaki ünlü şarkıcı Madonna vajinasının 3 boyutlu modelini NFT olarak satışa çıkarttı. Alır mıydınız?
Ne kadar?
Bilmiyorum ama yani çok pahalıdır.
Ne kadar?
Benim çok param olsa ben alırdım bunu.
Kanka salak mısın nesin ya?
Salak, senin sanatla alakalı, sen Orta Doğu'dan gelmişsin ha.
He, sanat.
Siktir git, ben Avrupalıyım.
Sanatla sen 1200'lerde yaşıyorsun.
Adam amına koyayım, adam sanatsal yaklaştı olaya ya.
Sen de deniz görmüş Kürtsün.
Berkcan git deveye bin Berkcan hadi.
Tamam da adam sanatsal yaklaştı olaya amına.
Yok ya yok. Adam sanki 1200'lerde yaşıyor ya.
Ama oğlum Ali Kefalli Akasya durağı mı peki?
O da akar.
Ay yarrağı yedik.
Ama ben şey olmak istiyorum. Osman Aga olmak isterim.
Ben de şey alacağım.
Ya da Sinan Kaya da olur. Tırın.
Zencinin adı ne? Aubameyang mıydı?
Obayama.
Heh.
Obayana.
Aubameyang diyor ama.
<laughs>
Anasını amı.
Aubameyang.
Uğur koş Uğur.
Uğur aldı.
Uğur.
Offside.
Aa Uğur.
Aa, fuck.
Ya bir daha dokundu diye offside'a düştü. İlk seferde de düşmedi de.
So deep.
<laughs> So deep.
He Uğur.
Allah.
Yenge.
Yenge aşkım benim. Yok.
Kesti bot.
Mehmet Topal'ın ayağı 46 numara bu arada.
Aşkıma at.
Konuşma yarram hem de asılsız.
Kestim beyler. Hazır ol.
Hadi bakalım.
Bir kez daha duman.
Tutamıyorum.
Kanka. Adamları markaj altına aldık. Bu arada baskı inanılmaz. Uçe. Kalı Uçe mi?
30 metreden koydum.
Mike Tyson mı dedi?
Mike Tyson diyor ama.
Beyler. Karadeniz'de seçimler nasıl yapılıyor?
Nasıl?
Bak espri geliyor galiba beyler.
Uy birliğiyle.
Yap yap.
<laughs>
Abi ooo.
Oo.
Ulan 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 ulan.
Bıraktım.
Bak bıraktım.
Alex. At onu.
Aa.
Beyler sağ ayak.
Oo, çok iyi pas verdi ama. Kızım
Bir dakika bak.
Bravo.
benden var bir tane.
Oo hadi be.
Bak bir daha koştum diyorum.
Abi bitirdi. Sana yemin olsun.
Son yeniden şahlanacağım.
Yeniden.
Erdem. Efendim. Geçen gün nasıl suya düştü?
Mattayson.
Oh be.
Ne oldu?
Beyler kuyu. Beyler yengenizin haberi olmasın bu arada. Karşı takımda mor saçlı bir kız var. O da biraz hoşuma gitti.
Asla. Anlattım tane tane. Kızım bak benden var bir tane. Sana süs yapamam lalelerde. Bilsen savaşıyorum daha neler.
Oğlum.
Da yok.
Ayvah. Adam deldi bu arada.
Allah kahretsin.
Ara pası Deniz. Odan Keşman'a.
Gol be! İşte bu ya. İşte bu. Yaracağım onları.
Madde ya. <laughs>
Cevap veriyorum.
Ne cane cane ne cane.
Bak yalnız mor saçlı kızı çok gitmezsen. Hani.
Yengemiz mi o da?
Şimdi çok sesli konuşma. Diğer yengen duymasın.
Motor çok severim.
Hayda, evet. Motor.
Ya beyler evet, motor çok severim.
Yenge duymasın.
Lan!
Yeniden şahlanacağım.
Küllerimden doğacağım. Hadi. Ananı sikeyim.
Haydi. Beyler önde prese katılalım adam adama. Evet.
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 Kaç lan o?
Nottingham Forest.
Forest Gump.
Hocam bitir.
Bravo. Bravo. Bravo.
Koyduk.
İçeride koyduk biz.
Ben acıktım yalnız. Bu kış günlerinde nasıl bir sevgili istersiniz? Şimdi Berkcan hariç soralım. Berkcan sevgilisi.
Aha. Bak çok güzel bir soru.
Her anlamda.
Nasıl göründüğü umurumda bile değil. İçimi ısıtsın.
Oo.
Duygularıyla beni... <laughs> Beyler ben hiç böyle bir adam değilim. Yapamıyorum amına koyayım.
Aa koy koy.
Lan, Efe'ye attım lan.
Penaltı. Kolu koptu. Utku bir var ver oradan.
Tabii efendim.
Evet, incelemeye gidiyor Anthony Taylor. Ve penaltı.
Ananı sikeyim. Pasta istemedim, bir bok da istemedim.
<laughs> Yedik.
Beyler adamlar tarlada bize gol attı.
Galatasaray'da mesela iş iyiyken bizi
Ali abi, babam bu benim.
Koy lan. İşte bu. İşte bu.
Allah'ın tarlasında top oynuyoruz.
Abi kesinlikle bir gün Trabzonspor kadrosu yapıp Karadeniz esprileri yapmamız gerekiyor.
Ben şey olabilirim.
Rev.
Ben Bilal Hancı olacağım.
Değil mi? Ünlü Karadenizler. Ben Kazım Koyuncu'yum.
Ben Hüsnü Şenlendirici olacağım.
Unutulduk bak yine dönüşü yoktu diye bu kadar.
Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamak zor tabii.
Kaç yılında?
2008.
Telefonunu çıkar diyen dayı. Senin de ananı sik.
Aha. Oğlum offside değil, adamlar sekti.
Adamlar sekince offside almıyor mu amına koyayım?
Lan oğlum. <laughs> Adamlarda şey var bak, Hermione var Harry Potter'daki bak. 7 numara.
Harmony. Ben Çocukken ona aşıktım.
Harmony.
Benim bir tane sevgilim vardı. Ben dedim ki
ben yemeğe kaçıyorum. Bir elde ben siz atın olmadı.
Hermione'yi çok beğeniyorum dedim.
Atmayalım o zaman.
Aman akım bir şey anlatıyordum. Konserde. Siz diyor erkeksiniz diyor. Sizin taşşaklarınız var, daha çok bağırın diyor.
Allah Allah.
Allah Allah.
Hiç peki daha önce Louis Vuitton mağazasına girdiniz mi beyler?
Ben görmedim.
Mağazası var.
David kaleye şut!
Allah'ım gole bak! Yok böyle gol! Avrupa sahalarında şapkanı çıkartın. Önünde de eğilin, ayakta da durun. Selam da verin. David, David!
Çok Ananı sik.
Efe Mucuk. Onunu avradını.
Ya.
Aha, Çınar yolu, Çınar yolu, Çınar yolu.
Oo.
İşte. Aa!
Alex buradan izliyorsa yorumlara Portekizce bir özür dilerim yazacağım.
Bakma.
Onu gör abi. Onun arkadaşım adına ben özür dilerim. Umut Bulut'un Türkiye Kupası'nda kaçırdığı golden daha kötüydü bu.
Harbiden bak yemin ederim daha.
<laughs> Gerçekten daha kötüydü amına koyayım.
Bak.
Megatron, biz de Megatron'uz ha.
Megatron, Megatron.
Megatron.
Saka bak açma.
<laughs>
Aa cezaydı lan, pardon pardon.
Kanka.
Estetik surgery.
Bıraktım ben.
David'i gördü.
Bu neydi kanka ya? Vursana amına koyayım.
Kanka.
Bir de bak utanmadan diyor ki David'i gördü.
Aa! Oğlum adam vurdu lan bana. Gene. Of, gole bak.
Estetik surgery yaptım abi.
Cür yaptım abi.
Adam. Windows sesi çıktı. Abi oyun kapandı.
Berkcan oyundan düştü beyler. Evet.
Alt F4 atmadıysa Utku buraları koy.
Abdi. <laughs> Allah aşkına.
Estetik surgery.
Atar mı lan? Gol amına koyayım be.
Bak.
Aman. Var mı öyle bir şey? Var mı? Gol amına koyayım be. Gol be. Lan dakika doldu. Gol kaldık amına koyayım. İşte bu. İşte bu.
Savaştık aldık amına.
Vallahi savaş.
Kaçtan kaça döndü?
Son maç savaştık adeta.
Savaş.
Kupayı da evimize getirdik. Diğer videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.